Bismillah deyip 8. derse başlayalım. Fil beyti, evde. Şimdi burada bir harfi cerle, mesela fi gibi bir harfi cerle başlarsa cümle, burada otomatikmen gizliden gizliye bir yucedu vardır. Yucedu, yucedu. Ne demek yucedu? Bulunur demek. Yucedu fil beyti, evde bulunur. Fil beyti, evde vardır. Mesela el kutub, kitaplar vardır. Ve vel mir'at, ayna vardır. Yucedu yazmadan da bu manayı fi ile verebilirsiniz. Buna bir örnek verelim isterseniz. Ala da var. Ala. Mesela aleyye diyelim, benim üzerime olsun. Benim üzerime aleyye en ektub. Yazmak demek en ektube. Normalde harfi cerle başlıyor, manasız bir şey. Ama biz bunun başında ne var diyeceğiz? Yecibu aleyye. Yecibu gerekir, icap eder. Aleyye bana gerekir, benim üzerime vaciptir. Bunu yapmam lazım. En ektube. Yazmam lazım. Ben bunu yazmalıyım. Yazmalıyım manasını verir. Biz ala harfi cerrini başa getirirsek otomatikmen önüne de gizli de olsa bir yecibu'yu getirmiş oluruz. Burada da yucedu'yu getirmiş oluruz. Ama burada bu manayı vermeyip şu manayı da verebilir. Hangi mana? Fil beyti, sadece evde, cümle olmadan da olabilir. Bu cümle değildir diyorsak fil beyti evde, nokta, bu kadar. Evet, başlayalım. Öncesinde bilinmeyen kelimelerimize bakalım. El kelimat, kelimeler ve taabir ve tabirler. Ma ecmele. Burada üslubu taaccüp var. Taaccüp üslubu. Ma ecmele. Ne de güzeldir. Ma ahsene. İkisi de aynı zaten. Hüsün, cemal, cemal. İkisi de güzellik demek. Ma ekbera. Ne de büyüktür. Devam edelim. Murettebun önceki derslerden de gördük. Muretteb düzenli demek. Yazayım yine. Düzenli veya uyumlu artık. Misluhu onun gibi. Buradaki hu zamir biliyorsunuz. Onun, misil gibi, misali, onun gibi, onun benzeri, onun gibi diyelim. İnşallah Türkçe'de kullanılır. Leyte indene, keşke bizim yanımızda olsaydı. Keşke, bu leyte keşke demek. Keşke bizim olsaydı. Bizim de olsaydı. Ma'ke hakkun ne demek? Ma'ke hakkun, haklısın. Hak senin yanındadır. Haklısın. Buna diğer tabirleri de ekleyelim. Diyor ya ma'ake diyelim, biz erkek için söyleyelim. Ma'ake hakkun. Hak seninle beraberdir. Yani sen haklısın demek. Bunun yanına şunu büyütebiliyoruz mu? Çok güzel. El hakku, el hakku diyelim. Bu da aynı şekilde kullanılır. Aynı manada. El hakku ma'ake. Ma'ake. Yani hak seninle beraberdir. Yani sen haklısın. Ve son olarak şunu da yazayım. İnneke veya ente diyebiliriz. İnneke muhikkun, muhikkun, muhikkun. Bu üç tabir de aynı manada kullanılır. Ma'ake hakkun, el hakku ma'ake, inneke muhikkun. Haklısın demek. Şöyle haklısın.
Diye yazalım. Haklısın demek. İşte buradaki harfi ceri değiştirip siz haklısınız, o haklı diye çevirebilirsiniz. El hakku ma'ahu. O erkek haklıdır. El hakku ma'aha. O bayan haklıdır şeklinde çevirmiş olursunuz. Başlayalım Bismillah deyip. Ra'at gördü. Fatıma tu diyoruz. Neden tu diyoruz? Çünkü bütün bayan isimleri biri hariç gayrimunsarıftır. Yani ne demek? Kesra ve tenvin alamaz. O yüzden Fatıma tun olmaz. Fatıma tu. Niye tu oldu? Çünkü burada özne konumundadır. Faildir. Ra'at Fatıma tu. Fatıma gördü. Sureten bir fotoğraf gördü. Fil beyti evin içinde. Fi beyti ceddetihe. Burada izafet gelmiş. Ceddetihe nenesinin veya büyük annesinin evinde, bu he onun demek, muttasıl bitişik zamir. Onun yani kendi nenesinin, ninesinin evinde bir fotoğraf gördü. Feselet bundan hemen sonra sordu. Uhtehe kız kardeşine sordu. Evet, şimdi kız kardeşine sorduklarıyla, sorduğu soruyla beraber diyalog, konuşma başlıyor. Fatıma diyor ki me nedir? Hâzihi bu ya sene. Niye hâzihi olmuş? Çünkü hâzihi dediği şey, kastettiği şey müennestir de ondan. O yüzden hâzihi gelir. Sura. Bu fotoğrafı kastediyor. Eğer başka bir şey olsaydı, resmun olsaydı resim, hâze olurdu. Bu nedir diyor ya sena. Sena bu nedir? Sena cevap veriyor. Hâzihi bu suratun bir fotoğraftır. Cemilatun güzel bir fotoğraftır. Li beytin kebirin. Büyük ev için, büyük eve ait bir güzel fotoğraftır diyor. Fatıma cevap veriyor. Naam. Ve fihe ve içinde vardır. He dediğine göre suraya dönüyor. Çünkü sure müennestir. Fihe o surette, fotoğrafta vardır. Gurafun odalar vardır. Kesiratun çokça odalar vardır. Birçok oda vardır diyoruz. Gurfetun değil mi bu gurfetun? Gurfetun. Siz de yazın benimle beraber, not alın. Bunun çoğulu da gurafundur diyelim. Cem'isidir. Cim işaretini de koyalım buraya. Gurafun. Oda ve odalar. Niye bunun sıfatı kesiratun geldi de kesirun gelmedi? Çünkü guraf gayri akil bir çoğuldur. Gayri akil çoğulları biz müfret müennes olarak kabul ediyoruz. Sıfatını da ona göre getirdik. Müennes, müfret getirdik. Sena diyor ki hâzihi bu gurfetun nevmi. Bu yatma veya yatak odasıdır. Gurfetun nevmi. Burada da izafet var. Yatmanın odası, yatış odası. Yatak odası. Fatıma fihe, buradaki he bu sefer gurfeye dönüyor değil mi? Oda müennestir. Bu he kendinden önceki ifade edilen kelimeye döner. Fihe o odada vardır. Serirun. Bakın Burada söylemiştim ya, yucedu manası var. Fil beyti, evde vardır. İşte o mana burada tahakkuk etti. Fihe onda vardır. Yucedu fihe, gizli bir yucet var. Serirun onda yatak vardır ve hizane bir dolap vardır ve mir'atun ve onda o odada yatak odasında ayna vardır. Mir'e ayna demek, not alın. Bilmiyorsanız not alın. Sena diyor ki vel levhatu, bu levhaya gelince bu levha ne demek? Tablo demek veya levha aynı şekilde. Fihe o levhada, o tabloda vardır. Cemiletun cidden. O tablodaki güzeldir, çok güzeldir diyor. Neyi kastediyor acaba? Devam ediyor ve kastettiği şeyi söylüyor sanırsam. Ma ecmele ne de güzeldir. El kutube vel mektebete. Bu kütüphane ve yazma yeri nasıl anlarsanız ve kitaplar ne de güzeldir. Onu kastediyor. Bu he demek ki bunlara dönüyor. Ne kadar da güzeldir onlar diyor Fatıma. Ve matbahul beyti evin mutfağı. Burada da izafet var. Vasi'un geniştir. Vel elvanu mutenasika. Ve demek ki evin renklerini kastediyor. Levnun ne demek? Renk demek. Levnun. Elvan. Elvanun ne demek? Çoğuludur onun. Renkler demektir. Ve elvanu mutenasikatun. Gayri akil çoğulu biz ne yapıyoruz? Müfret müennes kabul ediyoruz. O yüzden mutenasikun değil, mutenasikatun olmuştur. Birbirine uyumludur diyor. Sena cevap veriyor. Fil matbahi. Burada da yucet var. Mutfakta bir şey var. Ne var? Sellacetun. Buzdolabı var ve gassale çamaşır makinesi var ve taviletun ve masa vardır. Fatma diyor ki ve eydan aynı şekilde mevkidu gazin. Mevkid soba demek, ocak demek. Gazin ya gazlı ocak diyor. Gazlı ocak. Zaten ocaklar gazlı oluyor ekseriye. Doğal gazla işte. Ya da gazlı soba diyeceğiz. Gazlı soba. Mevkid soba manasına da gelebilir. Ama bana kalırsa bu ocak demek. Mutfakta ocak bulunur. Ve etbakun ve tabaklar var. Tabakun etbak da onun çoğuludur. Ve edevatun, edevat, edatın çoğulu, edatlar var. Yani araç gereçler var. Türkçe'de de edevat şeklinde kullanılır. Edevat, alet, edevat. Cemiletun ve güzel edatlar yani güzel aletler vardır. Sena ecmelu şeyin en güzel şeydir. Fil beyti evde en güzel şey şudur, nedir? Gurfetul culusi oturma odasıdır. Neden peki öyle? Fatıma ma'ake hakkun. Burada ma'ake hakkunu açıkladık. Haklısın demek. El hakku ma'ak o da aynı şekilde. İnneke muhikkun o da aynı manaya geliyor demiştik. Haklısın diyor. Yani evin en güzel şeyi, en güzel yeri oturma odasıdır. Doğru diyorsun. Fihe onda vardır o gurfede yani odada. Eriketun.
Koltuklar vardır. Lil culusi, oturmak için koltuklar vardır. Bu yüzden seviyormuş. Ve tilfazun, ve içinde tilfaz yani televizyon var diye seviyormuş bu odayı. Ve mektebetun sagiratun, ve içinde küçük bir kütüphane olduğu için, kitaplık olduğu için seviyormuş o odayı. Sena diyor ki kulul elvani, bütün renkler fil beyti, evdeki bütün renkler nedir? Cemiletun, güzeldir. Fatıma ve huve, bu ev diyor, murettebun, aynı şekilde bu ev düzenlidir ve enikun, ve birbirine uyumludur. Niye uyumlu dedim? Enik aslında erkekler için yakışıklı manasında kullanılır. Enikun, yakışıklı demek. Erkek için kullanılır. Yakışıklı diyelim. Veya vesimun. Vesimun diyelim. Vesimun. Bu da aynı şekilde yakışıklı demektir. Burada da uyumlu olduğunu kastediyor. Yakışıklı, yakışıktır birbirine, yaraşır şekildedir. Birbirine uyar şekildedir. Sena diyor ki hune, burada şurfetül beyti el vasi'a. El vasi'atu. Burada evin geniş terası, geniş balkonu vardır diyor. Fatıma leyte diyor, keşke indene bizim olsaydı. İnde sahiplik manasına geldiği gibi bizim yanımızda demek de oluyor. Katımızda yani. Leyte indene, keşke bizim de olsaydı. Beyten, bir evimiz, mislehu. Keşke bunun gibi, bu büyük ev gibi, bu güzel tanıtımını yaptığın ev gibi bizim de bir evimiz olsaydı. Sena diyor ki inşallah, inşallah seyakun, inşallah olacak, inşallah olur diyor. Bugünlük bu kadar yeter. Selametle.